TheKing kanalıma hoş geldiniz. Yine bir günde sabahta beraberiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ben oyunlarımı interbahis.com'da oynuyorum. Interbahis'in yeni güncel adresi 433.com oldu. Bakiyemiz burada. Gördüğünüz üzere 15.034 lira. Biz bunu 16.000 yapacağız arkadaşlar. Ve 16.000 yaptıktan sonra ayrılacağız. Günlük 1000 TL kazanıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım. Yeniden bir blackjack masasına oturacağız. 14.500'lü bakiyemiz 500 lirada video çekmediğim oyunlarda kazandım. Yani bir teknik sıkıntı olmuştu arkadaşlar. Çekemedim. Onu saymıyorum zaten. 16.000 yaptığımda oyunu kazanmış olacağım arkadaşlar. Yani 1000 TL'm, günlük 1000 TL'mi kazanmış olacağım. Şöyle bir masa bakıyorum arkadaşlar. Şimdi güzel bir masa bakıyorum şöyle. Evet, şuraya oturalım. Bakalım günlük kazancımızı alabileceğiz mi? 14 kötü başladık arkadaşlar. Ama yapabilecek bir şeyimiz yok. Kağıt isteyeceğiz. Yerde onlu olduğu için kağıt istemek zorundayız. Evet. Bir yedili gelir mi arkadaşlar bize? 21 olur muyuz? Hadi bakalım. Hadi bakalım. 17. O da güzel arkadaşlar. Kalalım. Evet. Kağıtlar 16'ya kadar açılmak zorunda zaten. 13. Vur bir onlu. 14. Vur. 19. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Katlamalı gidiyoruz biliyorsunuz. Piramit sistemi. Evet. 16, 10. Evet arkadaşlar, biraz şanssızlık ama sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok.
Çekerse bir onlu gelir mi? Gelmedi. Kalacağız arkadaşlar. Üçüncü kağıdı da açmak zorunda zaten. 20 çıkmazsa. 20 çıktı arkadaşlar. Şanssızlık. Evet, şimdi yine katlıyoruz. Şu da ekstrası olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. 13 verdi arkadaşlar bize. Nasıl olacak bakalım. Hadi bakalım. İsteyeceğiz arkadaşlar. Kat mecbur isteyeceğiz. 17 kalacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. 12 13'lü var zaten masada. Evet, 13. Vur bir büyük. Çok güzel arkadaşlar. Başladığımız yere döndük. Yeniden 350 ile devam edeceğiz arkadaşlar. Parayı 16K yapıp kayacağız gideceğiz arkadaşlar buradan. Hadi bakalım. 20 kalalım arkadaşlar. En kötü berabere kalırız. Öyle söyleyeyim. Masada 4 tane aslı açıldı arkadaşlar. Herhalde yerdeki de as değildir diye düşünüyorum.
5. aslı da açıldı. Yani yerde de as var mıdır? İnanın bilemeyeceğim. Yok, güzel. 20 berabere kaldık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet. Şimdi ilk el berabere kaldığımız için ikinci el 350 daha koyuyoruz üstüne arkadaşlar. Hadi bakalım. Ver biraz. 6, 9, 15 verdi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kağıt istedi, bakalım ne alacak. 23 biz isteyeceğiz arkadaşlar kağıt mecburen. Yerde 10'lu var çünkü. 20 güzel. Kalalım. Evet arkadaşlar. 100 lira daha kazandığımız zaman olayımız tamamdır. Hedefimiz günlük 1000 TL biliyorsunuz arkadaşlar. 1000 TL'ye ulaştığımız anda olayı kesiyoruz. Çünkü 30 günde 30.000 TL yapar. Güzel bir para. 14-8 arkadaşlar. Kağıt isteyeceğiz mecburen. Hadi bakalım. 17 6. As 9. 10'lu açılır mı? Açılmadı. 19. Aslında arkadaşlar şöyle bir taktik yapabiliriz. Ama yapamayız. Çünkü yer bir onlu açsa devam etmez.
Evet 18. Dediğim gibi arkadaşlar. Hadi bakalım. Şunu da koyalım. Kazanırsak oyunu bırakmış oluruz. Bir el daha oynamamış oluruz. Hadi bakalım bize şans getir. Evet güzel bir onlu verdi. 17. Evet arkadaşlar kal diyeceğiz buna. Neden patlamasın yer değil mi? Herkese güzel güzel kağıtlar verdi. Evet. Hadi bakalım. 18 yaptı. Neyse sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz bakalım. Verir mi blackjack bize? Verdi, <laughs> blackjack verdi. Neyse sıkıntı yok. Koyduğum en yüksek bette blackjack verdi arkadaşlar. Demek istediğim de buydu zaten. Videolarda söylüyorum. Hani günlük kazancımız 1000 lira ama ara sıra blackjack'ler gelecek, sürprizler olacak, yüksek rakamlar alacağız. Aldığımız şey mesela atıyorum 2500 bile kazansak bir günde şey yapmayacağız. Kesinlikle işte ertesi güne ben dünden 500 kasa yapmıştım demeyeceğiz yani. Mesela diyelim ki bugün 15.000 geldim ben masaya. Şu an kaç para olacak bakalım. Hesaplamıyorum şimdi, kendisi hesaplasın. Evet, sonra devam edelim. 17.046 lira 77 kuruş oldu arkadaşlar. Şimdi koltuktan kalktım. Şöyle geçelim.
Şuraya arkadaşlar bakiyemizi açalım. Şimdi hedefimiz 15.077 idi paramız. 16.000 küsür lira hesaplamıştık. Ama hesaplamadığımız bir şey oldu. Bugün 2000 lira kazandık arkadaşlar ama ben bunu 1000 lira olarak sayıyorum. Yani yarın da 17.000 liradan paramı 18.000 lira yapacağım. Bu şekilde oynuyorum arkadaşlar. Yani günlük 1000 lira hedefim var. Arada sürprizler çıkacak. 2000, 3000, 5000 vuracağız arkadaşlar. Ama kesinlikle ve kesinlikle hedefimiz her gün 1000 TL. Üstü olur, sıkıntı yok. Üstü olsun. Üstünü saymayan, ya dünden şu kadar kazancım vardı, işte ben onu da riske atıyorum olayı yok. Şu anki bakiyemiz 17.046 lira 77 kuruş. Yarınki bakiyemizi 18.000 TL yapacağız arkadaşlar. Sonra keyfimize bakacağız. Herkese buradan selamlar ediyor. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Beni takipte kalın. Abone olun. Abone kasalım. Yorumlara yazın arkadaşlar. Hangi oyunları oynamam gerektiğini yazın. Şu oyunu oynayın diye. O oyunu oynayayım arkadaşlar. Beraberce kazanalım. Benim oynadığım şekilde oynayın. Önemli olan masada kalmaktır. Masada kaldığınız sürece bir şekilde kazanacaksınız arkadaşlar. Ben bugün 2000 TL kazandım arkadaşlar. Çoğu insanların maaşının yarısından fazlası arkadaşlar bu para. Bir günde ve oturduğum yerde kazanıyorum. Ama hırs yapmıyorum, farkında mısınız arkadaşlar? Hiçbir şekilde hırs yapmıyorum. Ha çok kazanacağım, çok kazanacağım, parayı 100 bin lira yapacağım, 200 bin lira yapacağım diye bir şeyim yok arkadaşlar. Yani oynayacaksınız, vuracaksınız, kayacaksınız, kaçacaksınız. Takipte kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Görüşürüz.